Alo, selam aleyküm. Ben Ağrı merkezden geliyorum. Ticari taksim. Bu hayvan yolda kalmış. 3 gündür burada. Aç susuz kalmış. Sağ olsun bu abiler bize herhalde Abdurrahman Arat gönderdi. Ticari taksiyle alıp götüreceğim bu hayvanı.
Merhaba arkadaşlar. Köpeğimiz geldi. Şimdi Sempati Veteriner Kliniğine alıyoruz. Bilginiz olsun. Aferin. Bacağında kırık var. Öyle görünüyor ilk etapta. Çok zor. Evet, sallanıyor. Kırık var Musa. Kırık var. Bu köpeğin ihbarı bana geldi. 4 gündür dağ başındaymış. Taksi tuttum, gönderdim, aldırdım ve anneymiş. Ayağı kırık. Yani taksi tutmak zorunda kaldım çünkü kurtlar oradaydı. Bu hayvan kendini koruyamazdı. Kuvvetle ihtimal kötü bir köylünün çoban köpeği, hayvana araba vurmuş diye sahipsiz bırakmışlar. Oo. Kemiği dışarı çıkmış ya hayvanın ya. Vallahi kemiği dışarı çıkmış.
Biraz şöyle çeksene. Heh, çek çek çek.
Kırığı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok da büyük bir kırık ve o kemik derisinden çıkmış. Köpeğin halini gördünüz arkadaşlar. Ameliyat olması gerekiyor yarın ve 45 bin lira ameliyat istiyor. Pin ve plak takılacak. Hiç bilmiyorum nasıl yapacağım. Yani çok zor durumdayım. O kadar.